Survivor'da heyecan dorukta. Bu hafta yarışmacılar için oldukça kritik bir dönemeçten geçiliyor. Zira artık Birleşme Partisi'ne sadece bir adım kaldı. Ancak öncesinde bir kadın yarışmacı adaya veda edecek. Bu durum tüm yarışmacılar arasında büyük bir baskı ve stres yaratmış durumda. Survivor'ın doğası gereği yarış iki ana bölüme ayrılıyor. Birleşme öncesi ve birleşme sonrası. Birleşme Partisi'ne katılabilen isimler artık adadaki varlıklarını kanıtlamış olarak görülüyor. Dolayısıyla herkesin tek bir hedefi var. O partiye adlarını yazdırmak. Birleşme sonrası sadece partiler değil, dengeler de değişiyor. Takımlar karışabiliyor. Yarışmacılar farklı kişilerle aynı ortamda yaşamaya başlayabiliyor. Bu da özellikle kendi grubunda sosyal anlamda sıkıntı yaşayan yarışmacılar için büyük bir fırsat. Bu haftaki dokunulmazlık mücadeleleri de bunun en büyük göstergesiydi. Her iki ekip de kıyasıya mücadele etti. Oyunlar adeta nefes kesti. Her sayı son topa kaldı. Kazananlar kıl payıyla belirlendi. Ancak tüm mücadeleye rağmen iş artık sona geliyor. Haftanın elenecek ismine gelirsek, görünen o ki potaya girenler arasında performans açısından en zayıf halka Asena. Kırmızı takım bu tempo ile devam ederse ilerleyen günlerde daha fazla kayıp yaşayabilir. Özellikle Asena'nın elenmesi takımın hem moralini hem de kadın yarışmacı dengesini etkileyebilir. Sen ne düşünüyorsun? Sence bu hafta gerçekten Asena mı elenecek? Yorumlarda düşüncelerini yazmayı unutma. Ayrıca videomu beğenip kanalıma abone olursan çok mutlu olurum.